Evet arkadaşlar, e, Valorant rehberimizin son bölümündeyiz. Son karakterimiz Viper'ı tanıtacağız.
Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Evet, namı değer zehir karakterimiz, yılanımız. Evet, bu karakterin işi gücü zehir, e, işi gücü zehir. Evet, dediğim gibi bu karakterimizin işi gücü zehir. Hızlıca şöyle bir intihar mı etsek? Ben onları nasıl geri alacağım? Atıklarımı ben nasıl geri alacağım? Ben bir deneme yapmıştım.
Zehir devre dışı.
Lan dört. Evet arkadaşlar, birinci yeteneğimiz asit havuzu. Gördüğünüz gibi orada zehirlerimiz var, tamam mı? Asit havuzunda, e, bu arada bu benim bildiğim kadarıyla RAZE Unlost'un en sevdiği karakter. Bu karakterimiz ya ama bunlar bitmemiş ki. Bu karakterimiz Berk Rip T P'nin en sevdiği karakter. Hmm, birinci yeteneğimiz atıyoruz. Bir zehir devreye giriyor. Ama bu sizin zehir metrenizden aşağı çekmiyor. Bu kendi halinde bir zehir. Böyle atıyorsunuz. İşte üzerine gelenler zehirleniyor. Evet, ikinci yeteneğimiz. Evet, ikinci yeteneğimiz tabii her işi gücü zehir demiştik. Ama bu e, zehir metremizden inmiyor. Ama asıl önemli yerlere geliyoruz. İkinci yeteneğimizin zehir bulutu. E, ikinci yeteneğimizin adı zehir bulutu. Birinci yeteneğimizin adı asit havuzuydu. İkinci yeteneğimize e, isterseniz bombeli atıyorsunuz. İsterseniz direkt e, fırlatıyorsunuz.
Zehir küreden salınıyor.
Etkiye soktuğunuzda bir zehir küresi ortaya şey yapıyor. İşte hasar görmüyorsunuz. Ama bakın zehiriniz bitiyor. Aşağıda zehiriniz bitiyor. Bu zehir bittikten bakın düşük zehir diyor. Uyarıyor bizi. Evet, kapanıyor ve zehiriniz yeniden doluyor.
Zehir devre dışı.
Yani tasarruflu kullanmanız lazım. Bunu mes ama bakın böyle yaptığınızda ha bak geri alınıyormuş lan, geri alınıyormuş.
Zehir küreden salınıyor.
Tamam, geri aldık. Şey, şunları da geri alalım. Hatta onları geri almamıza gerek yok. İsterseniz böyle, evet, isterseniz böyle fırlatabiliyorsunuz. Evet, zehir küreden salınıyor. Ya istediğiniz zaman açabiliyorsunuz.
Zehir küreden salınıyor.
Bakın açtınız. Ee, ama şeyiniz azalıyor. Bunu istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Ve buradan geri alıyorsunuz. Ya her şeyiniz zehir metrenize kalmış. Bildiğiniz bunlar bitmiyor. Sizin e, zehir metrenizi düzenli kullanmanıza bağlı. Üçüncü yeteneğimiz zehir perdesi. Bir sürü zehir e, de bir, bildiğiniz zehirden bir duvar yapıyor.
Zehir yükseliyor.
Ve böyle açıyorsunuz. Yine zehir metreniz düşüyor. Bunu kapattığınızda zehir metreniz aşağı iniyor.
Zehir perdesi indi.
Bakın tekrar açalım. Evet, tabii ki de size bir şey olmuyor ama bunların üzerine gelenler zehirleniyor.
Zehir yükseliyor.
Yani canları gidiyor. Bunu böyle kapatıyorsunuz.
Zehir perdesi indi.
Evet. Zehir metrenizi iyi kullanmanız lazım. Ultimizin adı Viper'ın ini. En e, karakterlerde en sevdiğim ultilerden birisi. Neden? Çünkü Bunu alamıyoruz değil mi? Bunu alamıyoruz. Zehirden duvar alamıyorsunuz ama ikincisini alabiliyorsunuz. Viper'ın yine en sevdiğim ultilerden. Yani e, bir kere kullandım. Bombayı kurduktan sonra beni alabilen adama helal olsun. Neden? Bombayı kurduktan sonra biraz bekliyorum. Ondan sonra Viper'ı inine atıyorum. Bakın. Şöyle bir slime balonu gibi bir şey oluşuyor. Bakın böyle slime balonu gibi bir şey oluşuyor. Bakın duman bütünlüğü diyor. Siz burada zehirlenmiyorsunuz. Ama böyle bayağı bir mesafe görüyorsunuz. Onlar sizi yanınıza gelene kadar göremiyorlar. Yani şu mesafeye gelene kadar onlar sizi göremiyor. Ve bunun içine giren insanların canı azalıyor. bire kadar düşüyor. Tamam mı? bire kadar düşüyor. Bir süreden sonra. Ama çıktıklarında geri canları doluyor. Ama önemli olan bombayı nasıl imha edecekler. Değil mi? Bombanın üzerine attığınızda siz istediğiniz gibi yer değiştirebilirsiniz. Adamlar zaten buradan gelecekleri belli değil mi? Bomba burada. Adamın hem canı bir hem de sizi bu mesafeye gelmeden göremiyorlar. Ya Viper'ın ini. Siz bunun içine durduğunuz sürece bu gitmiyor. O özelliği çok güzel. Bakın çıktıktan sonra yukarıda duman bütünlüğü diyor. Onu bitirmeden tekrar içine girdiğinizde duman bütünlüğü tekrar doluyor. Ee, o yüzden adı Viper'ın ini. İçinde istediğiniz kadar zaman geçirebiliyorsunuz. Böyle sonsuza kadar duruyorsunuz. Bombayı kurduktan sonra gerçekten çok etkili yani. Abi bombayı kurduktan sonra bombanın üzerine bunu attığınızda büyük ihtimalle kazanıyorsunuz ya. Ya beş kişi de olsa kazanıyorsunuz. Çünkü mesela bomba kurma yeri burası. Arkası duvar değil mi? Attım bunu. Bomba burada. Ben de duvarın en ucuna geçtim. Giren insanların canı bir. Tamam. Evet, serimiz burada bitti. Bütün karakterleri anlattım. Umarım işine yaramıştır. on bir tane video oldu. Evet, Valorant serimiz burada bitiyor.
Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.